Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bana yorum ve beğeni yazan bütün arkadaşlara kesin geri dönüş yapıyorum. Beni destekleyen bütün arkadaşlara da ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yazmamız Cenk yazma arkadaşlar. Cenk yazmanın en son serisi. Pudra pembesi bir yazmamız var. Böyle güzel çiçekli cıvıl cıvıl. Ben ona göre de renklerimi seçtim. Açık pembe, böyle koyu mürdüm. Yazmamı kendi renginden toz pembe ve yeşilimiz. Yeşilimiz biliyorsunuz 434. Renkleri, iplerimiz altın başak. Diğer renkleri kullanmadım arkadaşlar. Bu sefer böyle tercih ettim. Çok kalabalık olmayacak. Modelimiz büyük olduğu için çok çeşit kullanmak istemedim. İplerimizi kenara alıyorum. Yazmamı açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yazmamı açtım. Ve modelimi başlatmışım. Arkadaşlar modelim şu şekilde. Modelime başladım. 3 tane de model çıkarttım. 3 tane motif de çıkarttım arkadaşlar. Modelimiz şu şekilde. Açıklı koyulu kullandım. Üst tarafına da kendi renginden kiprikler yaptım. Yeşilimiz de şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çimlerimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane buraya sinek kanadı yaptıktan sonra 9 tane zürafa ve modelimiz de sinek kanadından oluşuyor. Tabi bu modeli yaparken kıvırtıyoruz arkadaşlar. Modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım arkadaşlar. 2 tane zürafa yapmıştık. En son zürafaya tekrar dönüyorum. İpimi sabitliyorum. Bir tane kiprik yapıyorum. Ve tekrardan kipriğimin tepesine dümdüz bir şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Tam tepesine düğümümü atıyorum. Tekrar böyle modelimizi bombe vererek yuvanın içine geri dönüyoruz arkadaşlar. Tekrardan iki tane zürafa.
Ve en son zürafaya tekrar geri dönüş yapıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Bir tane de aynı yuvanın içine kiprik yapıyoruz arkadaşlar. İpimizi düğümlediğimiz yere. Tekrar kipriğimizin tepesine ipimizi alıp düğümümüzü atıyoruz. Bu arada da boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar. Geriye dönerken ipimizi bombe vererek yuvanın içine düğümümüzü atıyoruz. Gördüğünüz gibi ben ayarladıktan sonra düğümümü atıyorum arkadaşlar. Öyle alışmışım. Öyle kolayıma geliyor. Her insan değişik örer. Ben o şekilde örüyorum. Çok da güzel oluyor bence. Ve buraya toplamda 9 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 3 tanesini yaptık. Yazmamı elimde kıvrıta kıvrıta gidiyoruz arkadaşlar. Önceden ben çoğu yazmalarımın zürafasını gitmiyorum. Böyle daha şık duruyor bence. İsteğe göre yapıyorum arkadaşlar. İstedikleri zaman öyle de yapıyorum. Böyle isteyince de böyle yapıyorum. Fiyat farkı var arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. 7 tane sinek kanadı yaptıktan sonra 9 tane zürafamızı çektik. En son zürafaya tekrar dönüyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Düğümümüzü attık. Bir tane de zürafa boş bırakıyoruz. Diğer zürafaya bir köprü yapıyoruz arkadaşlar. Yuvamızı oluşturduk. Buraya bir tane yuva oluşturduk. Bu aramızda bir tane zürafa boş kaldı. Oraya bu açık pembeden kipriklerini yapacağız. Onun için yuva bıraktık. Tekrar oluşturduğumuz yuvanın içine düğümümüzü atıyoruz ve ipimizi en uca getiriyoruz zaten. Böyle bu şekilde. Buraya tekrar bir kiprik yapıyoruz yuvanın içine. Modelimizin yapraklarını yapacağız arkadaşlar. Kipriğimizin tepesine tekrar ipimizi sabitliyoruz. Yuvanın içine dönerken ben bu şekilde ayarladıktan sonra parmağımla böyle bastırıyorum. Sonra düğümümü atıyorum arkadaşlar.
Tekrar zürafanın tepesine, pardon kipriğimizin tepesine düğümümüzü attık. Ve tekrar yuvanın içine dönerken hafif bombe bırakıyoruz arkadaşlar. Hem modelimizin büyümesi adına hem de şekil vermek adına öyle yapıyoruz. Tekrar kipriğimizin tepesine düğümümüzü atıyoruz. Arkadaşlar çıkarken ipimiz dümdüz bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Arada gevşeklik bırakmıyoruz. Yuvanın içine dönerken bombeli bir şekilde bırakıyoruz. Biraz gevşek şu şekilde. Tekrar ben ayarladım. Parmağımın altına da aldım, bastırdım ve düğümümü attım arkadaşlar. Bir tane sinek kanadımızı yaptık. Modelimizin yaprağını da yaptık. Tekrar aynı şekilde aynı işlemi tekrar yapacağız. Bir tane daha yaprak yapacağız arkadaşlar. Diğer yaprağımızı da yaptık. Böyle sıkıştıralım. Aynı yuvanın içine bir tane daha yaprak yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde ilk gösterdiğimiz yaprak gibi yapacağız. Onun için burayı hızlı hızlı örüyorum. Aynı arkadaşlar, aynı işlemi yapıyoruz. Modelimiz arkadaşlar, ben ilk kez bu modelden yaptım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok da beğendim arkadaşlar. Artık bu modelden de sık sık örmeye çalışacağım. Tabii ki isteğe göre yapıyorum ama benim zevkime bıraktıkları zaman ben bu modelden yapacağım inşallah. 3 tane yaprağımızı aynı yuvanın içine yaptık. Böyle yapılışını da tekrardan size göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar 3 tane yaprak oldu. En son zürafaya ipimizi düğümlediğimiz yere tekrardan ipimizi oraya düğümlüyoruz arkadaşlar. Zürafanın dibine ipimizi düğümledik. Ve tekrar yazmamı elimden kıvırtıp Buraya tekrardan 7 tane zürafa yapacağız. Başlarken 9 tane yaptım arkadaşlar. Bir tanesi burada kaldı. Bir tanesi de modelin altında kaldı. Burada bir tane yuva oluşturmuştuk. Bir tane zürafa boş bırakmıştık. Şimdi de 7 tane yapacağız. 6 tanesi boşta kalacak. Bir tanesinin üstüne tekrar ara yeşilimizin modelini uygulayacağız. Eşitliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben yazmalarımızın böyle dikişsiz tarafını, yani yıpranmayan tarafını da aynı şekilde yuvarlatıp yapıyorum. Öyle ucundan yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar öyle yapabiliyor. Ben yapmıyorum. Böyle daha güzel düşüyor bence. İpimizi de arkadaşlar tam ayarlamışım. 2, 4, 6 ve 7. 7 tane zürafamızı yaptık. Tekrar en son zürafaya ipimizi tekrar geriye dönüp düğümledik. Ve buraya tekrardan bir kiprik yapıyoruz. Kipriğin tepesine çıkıyoruz. Ve yuvanın içine dönerken de bombemizi veriyoruz. Ben parmağımla bastırdığım için parmağımla bastırıp düğümümü atıyorum arkadaşlar. Allah çok şükür. Tekrardan 2 tane zürafa yapıyoruz. Aralarda 2 tane zürafa var. Bir tanesini boş bırakıyoruz. Diğer yaptığımız zürafaya da tekrar bu ara yeşilimizi uygulayacağız. Çimlerimizi arkadaşlar. İpim artık sonuna geldi. Burada da bırakıyorum arkadaşlar. Modelimizin yeşilini böyle net bir şekilde de göstereyim. Ara mesafesini de göstereyim arkadaşlar. Ara mesafemiz şu şekilde. Böyle çok uzak yapmadım. Hani güzel dursun diye. Ceyize çıkacak çünkü arkadaşlar. Bu şekilde ara modelimiz yeşili ve yaprakları şu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki modelimizi, çiçeğimizi yapacağız. Ben koyu rengi yapmıştım. Ekranda tam belli olmuyor arkadaşlar. Açık pembemi aldım. Aslında bu da açık değil, şeker pembesi ama diğerine bakarak daha açık. Arkadaşlar buna bayağı bir ip gidiyor. Ben de bakalım bir ipimi ayarladım. Yetmezse tekrar alırım ama kameranın karşısında yaparken arkadaşlar ipimiz çok dolaşıyor. Böyle kenara alayım.
Ve şu yaptığımız yaprağı modelimizin, yazmamızın düz tarafına kıvırtıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde arka tarafa kıvırttık. Bakın tekrardan göstereyim. Ütüyü de basınca zaten daha çok kalıp gibi olacaktır muhakkak. Kıvırttık ve buraya yuva yaparken bir tane boş bırakmıştık. O bir tane zürafayı boş bırakmıştık. Orayı tekrardan boş bırakıyoruz. Yuvanın dibine yeşilin birleştirdiğimiz yerden tekrar ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Bir tane de düğüm atıyoruz. Ve diğer zürafanın dibine de köprü yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane böyle yuva oluşturduk. Böyle bir tane yuva oluşturduk. Bu başlangıç ipimizi tekrar elimize alıyoruz. Altta yürüteceğiz arkadaşlar. Altta yürüttüğümüz zaman daha temiz oluyor keserken. Yakmak zorunda da kalmıyoruz. İpimizi tekrar başa getirdik. Ve aynı yuvanın içine arkadaşlar, oluşturduğumuz yuvanın içine toplamda 13 tane kiprik yapacağız. Başlayalım. 2. Aslında modelimiz biraz büyük gibi dursa da çok ağır değil arkadaşlar. Tek renkle gidiyor. Bazı modeller var. Birkaç defa ipi söküp tekrar değişik ipler de takıyoruz. Bu öyle değil arkadaşlar. Tek bir renkle bir tane motifini çıkartıyorsun. Ben öyle daha çok seviyorum arkadaşlar. Çok kestiğim zaman sevmiyorum. Açıkçası biraz zaman kaybı diğer modeller. 6 tanesini yaptık. 7. Kipriklerimiz hepsi aynı boyutta oluyor arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Arkadaşlar ben bu kipriklerimi 13'e tamamlayıp döneyim. Evet arkadaşlar, ben 13 tane aynı yuvanın içine kipriğimi yaptım. Başlangıç ipimi de dibinden kesiyorum.
Ve tekrardan ipimizi kesmiyoruz. En son yaptığım kipriğin tepesine ipimi alıyorum. Sabitleyip düğümümü attıktan sonra arkadaşlar her kipriğimizin tepesine tekrardan bir zürafa boyunu ayarladıktan sonra zürafa geçiyoruz arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Her kipriğimizin tepesine bir tane zürafa. Bu şekilde her kipriğimize sırayla bir tane tepesine zürafa yapıyoruz. Kipriklerimiz bitene kadar aynı işlemi yaptık. 13 tane kipriğimiz vardı. Zürafalarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane de zürafa oldu. Tekrardan en son zürafaya tekrar ipimizi sabitliyoruz. Tekrar aynı bir sırada aynı şekilde arkadaşlar üst tarafına bu şekilde tekrardan zürafa yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonumuza kadar tekrar aynı işlemi yapacağız.
Arkadaşlar ikinci sıramızı da bitirdik. Bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar modelimizi çeviriyoruz. Ve tekrardan aynı her zürafanın üstüne bir zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda aynı olduğu için ben bu sırayı da bitirip döneyim. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da yaptık. Bir sıramızda kiprik vardı. 3 tane de üstüne üst üste zürafa yaptık. Modelimizin düz tarafı bu şekilde. Tekrar ben ters tarafına geldim. Tekrar en son zürafaya dönüp buraya iki tane kiprik yapıyorum arkadaşlar. Hava iyicene karardı. Ben videoyu biraz geç kaldım sanırım. İnşallah güzel olmuştur. Hava kararmaya başladı arkadaşlar. İki tane kiprik yaptım. İki kipriği de bir alıp tepesine düğümü atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tane zürafa boş bırakıyorum. Diğer zürafaya mesafesini elimle ayarlıyorum ben arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi ayarladıktan sonra düğümümü atıyorum. Tekrardan aynı yere iki tane daha kiprik yapıyorum. İki kipriğimi de iğnemi alıp tepelerine bir düğüm atıyorum. İkisini birleştiriyorum arkadaşlar. Bir tane kiprik boş bıraktım. Diğer kipriğe tekrar ipimin mesafesini ayarladıktan sonra düğümümü atıyorum. Tekrardan aynı yuvanın içine iki tane kiprik yapıyorum. Sanırım ipim yetmeyecek arkadaşlar. Biraz daha uzun kesseydim iyi olurdu. Video çekerken zor olduğu için kısa kestim. Normalde daha uzun kesiyorum. Bir motifime yetecek kadar. Tekrar iki kipriğimi bir alıp tepesine düğümü attıktan sonra bir tane zürafa bırakıp diğer zürafaya şu şekilde düğümümü atıyorum.
3 tanesini yaptık arkadaşlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olacak. Diğer 3 tanesini de yapıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim modelimi. İpim de bitmişti. Yeni ip taktım. Kestim ucundan. Biten iplerimi de şu şekilde keseyim. Dilerseniz hafif de ucunu yakabilirsiniz. Ben normalde ipimi biraz daha uzun yapıyorum. Çakmağım da yakmayacağı tuttu. Evet arkadaşlar, şu şekilde hiçbir şekilde belli olmuyor. Modelin altında bıraktım ipimi. Modelimizin düz tarafı da şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Çok basit değil ama çok da uğraştırmıyor arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Çok basit değil. Evet, biraz ağır giden bir model. Büyük zaten belli oluyor. Ama yormuyor arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Böyle yazmamın rengindeki pudra pembemi de aldım. Böyle bir kısa bir ip yaptım arkadaşlar. Kiprikleri az ip gidiyor biliyorsunuz. Sadece o ortadaki tomurcuğu yapacağım. Arkadaşlar modelimiz şu şekilde. Yaptığım motifi yazmamın arka tarafına böyle kaydırıyorum. Yapraklar da modelimizin üst tarafında, yazmamızın üst tarafında. Bu arada bir tane zürafa bırakmıştık. Yeşilimizi yaparken bir tane oraya zürafa bırakmıştık. Kipriklerimiz için de demiştik. Oraya ipimizi sabitliyoruz. Ve kenara alıyoruz. Ve aynı yuvanın içine 4 tane de kiprik yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, Ve 4 tane kipriğimizi yaptık. İplerimizi kesiyoruz. Başlangıç ipimizi her zaman arkadaşlar modelimizin altında yürütüyoruz. Dibinden de kesiyoruz. İğnemi kenara alayım. Ve şu şekilde elimizden düzeltiyoruz. Arkadaşlar gerçekten ütü falan basmadım. Direkt elimden çıktığı gibi gösteriyorum. Harika bir model. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Ütüsü de kolay olur sanırım. Modelimiz şu şekilde. Böyle siyahın üstünde, özellikle siyah seçtim. Açık renkte siyah seçiyorum arkadaşlar. Modelimiz tam bir şekilde gözüksün diye siyah seçiyorum. Şu şekilde dilerseniz şöyle de çevirebilirim. Modelim şu şekilde arkadaşlar. Eğer bunun fiyatını da soracak olursanız bütün malzemesi benden, müşteriye 110 TL'ye yapıyorum. Fatma Hanım'ın yazması, tekrar demiştim. Çeyizlik modeller yapıyorum. 10 tane yazma öreceğim demiştim. Bu sonuncusu arkadaşlar. Yazmalarımı tamamladığımda son 5 tane yazmamın da kısa bir videosunu inşallah tekrar çekerim. Oradan da biten haline bakarsınız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Beni desteklediğiniz için de ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.